Arkadaşlar, evet arkadaşlar, e, Minecraft bölüm iki geldi. E, bu sefer üç kişi olacağız. Şu anda oyuna girmeye çalışıyorlar. E,
Az kaldı benimki.
şimdi ben biz bu bölümde ev ben bu bölümde ev yapacağım. Diğerleri ne yapacak bilmiyorum.
Ben ma madeni kazacağım.
Yine yine madeni kazacak o.
Maden.
Şimdi dört teknik bir şeyimiz var. Hasan gelsene bana yardım et.
Geliyorum.
İkiniz beraber benimle maden kazacağım.
Köyü buldum, gördüm köyü.
Tamam da ben de geldim. Ben köydeyim zaten direkt.
Hı hı. Ben de sizin, sizin nerede olduğunuzu görebiliyorum. Alt gösteriyor.
Ben, maden neredeydi ya? Madeni unuttum.
Gel.
İyi. Ah.
Bir saniye madeni unuttum.
Ne oldu?
Seni yanıma şunladım.
Ah, sağ ol.
Gel.
İnek görmüşüm, tam saldıracaktım. Piç.
Bir şey olmaz. <laughs> Gel gel şunu kır. Bak şu toprakları kır. Şuraya diz.
Toprakları kırıp ne yapayım? Kürek ver o zaman.
Kürek. Kürek yok ki.
Bir dakika ben mağarayı kaybettim.
Bekle.
Ömer çalayım şunları.
Evet, neredesin sen? Sen? Hiç alayım oğlum.
Gel yanıma gel. Sana şey vereceğim.
Ee, he bana onları ver bir sürü.
Gel gel.
Ben de alayım.
Bilmiyorum.
Gel. Hasan gel. Gel sana kürek atayım.
Orada kürek atayım. Kürek atar.
Saçmalama sen işin biliyorum.
Şuna da.
Ömer sen nereye gitmişsin yaptın?
Sen de şunu mi canım?
Kullanalım.
Şunları yanıma getir.
Sağ
Şöyle şöyle.
Ne yapacağım? E nerede şeyleri? Hep ıslak.
Şuraları kıracaksın.
Şuraları kıracağım.
Şuraya dizeceksin. O boşluk yere dizeceksin.
Tamam.
Ben de ev yapacağım. Bekle. Şunu kırayım. Gel.
Ben nereye gideyim?
Ne?
Ben ne yapayım?
Sen git madene.
He.
Ya sen madenci değil misin?
Ben maden nerede buldum?
Güya madenci alacak.
Git bize üç tane yatak getir.
Aa tamam gördüm gördüm madeni.
Git bize üç tane yatak getir.
Üç tane
Ve köyden çal.
Bir saniye geliyorum.
Şimdi ben ev yapıyorum.
Hepimiz evi ayrı olacak değil mi?
Ben ilk baş kendi evimi yapacağım. Ya üç katlı yapayım mı?
Üç kat ev çok iyi. Ama ben takım evi de yaparız. Yani bir ara böyle hemen bina yaparız. Üçümüz orada kalırız.
O zaman ben yanlışlıkla uyudum ben.
Şöyle. Ha, yataktan çık. Çünkü biz olmadan uyuyamazsın.
Ee.
Ee, gündüz olmaz. Sen boş boşuna konuşuyorsun.
Tamam bir tane aldım şimdi. Bir tanesini sen de tamam mı ben?
Şey ya benim evim için büyük bir arsa lazım ya.
Bir saniye bir almadım.
Bana yardım etsin. Düzlük alan yapmamız lazım.
Ben bir tane daha sana aldım.
Tamam kırma kırma oraları boş ver.
Ne? Sağ olun. Buradan maşallah maşallah buldum.
Hı?
Maşallah buldum.
Tamam al.
Şöyle şöyle.
Neredesin? Ömer hemen şimdi gideyim.
Ama hep de yanıma ışınlanmaz ki.
Yani oyunu hayatta kalmada oynamış olmuyorum. Komut kullanmış oluyorum.
Getiriyorum getireyim.
Kat. Ben üçüncü katta oturacağım.
Ben ikinci, ben ikinci dedim.
Hadi uyuyun.
Ben ikinciyim. Ben ikinci dedim.
Böyle benim evim var oğlum.
Tamam o zaman ben iki katta oturacağım.
Sen en alt katı sen istiyorsun.
Ne? Burada zaten bir tane olsa.
Ömer ben de toprağını alın. Toprağını al. Bırakayım ben kendi evimi yapayım. Ha ben gidiyorum mağaraya. Toprağını bırakayım.
Cano git kendi odun kaz.
Ne?
Odun ağaçlarını
Bana balta verseniz. Demir balta verebilir misin?
Balta, balta ver demir.
Neyse. Balta versene.
gel. Bir kişi bir kişi alabilir.
Bana ver.
Attım kim alırsa.
Ömer alsana.
Ben dedim sen ver.
Tamam. Onun da canım yok.
Oğlum benim evim büyük, büyük olacak.
E kendi yap, odundan yap, sonra git taştan yap.
E ağaç yok burada vereyim.
Ee, sende kal demir var mı?
E git geriye doğru.
Yok.
Bakır versene bana bakır. Gideceğim kendime kazma yap. Ay balta yapacağım.
Bakırdan yapılıyor mu?
Evet evet yeni güncellemede bakırdan zırh bir de eşyalar geldi. Hızlı hızlı.
Bak creeper geliyor.
Cana.
Bize
Creeper.
At bana. Sakın patlatma onu.
al sesini attım yirmi tane. Aldım artık. Tamam.
Ha verdi. Evet evet aldım. Sağ ol. Ee, şey var mı? Fırın. Fırın kimde var?
Fırın yok bende.
Yok.
Madencideki fırını çaldın ya Cano sen.
Açalamadım işte. Şeyim yok ya.
Ha.
Şu an ben buraya yine kazmaya devam ediyorum. Ömer benim yemeğim yok.
Git, git buraya evini yap Cano, bu ne?
Şu an bayağı acıkmışım hızlı.
Cano
E gel yanıma.
Şu ineği öldürüm yanındaki ya.
ne öldü? Domuz da var buralarda.
Ha odun yetmiyor ha. Odun getir canım.
Kömür, Cano kömür de ver. Nasıl eriteceğim bunları?
<coughs> Gel kömürümüz de var. Ben de yirmi beş tane var, hepsini veriyorum.
Arkadaşlar biz şu anlık şey yapacağız. Yani şu anlık odundan falan ev yapacağız. İlerleyen zamanlarda
Ya git kömür bul kendine.
Abi kömür at.
güzel bir güzel evler yapacağız.
Sen madencisin, bize kömür falan vermen lazım.
Bir zahmet.
Oğlum bana odun getirsenize.
Hı?
Bana odun getirin.
Can.
Bize de yap ha.
Tamam odun getirin yapayım.
E ben o sizin için mağara kazıyorum. Al.
İlk benim evim olsun bence.
Al.
Sen kendi yap. Ben diyorum ben, ben sizin yanınıza gelmeyeceğim.
Ben yapıyorum. Ya o zaman Cano sen git yardım et. Evini kimler mi yiyor?
Ömer yapıyor bana.
E tamam git bana odun kaz.
Ben niye oğlum kazıyorum? Ben sana mağara kazıyorum.
La odunum yok.
Hatta üç, üçlü ev yapacağız. Niye öyle yapıyorsun?
He?
Üçlü ev yapacağız baba.
Üçlü ev ben...
Oha altmış bir tane daha odunum varmış lan.
Üçlü ev güzel değil oğlum. Niye şey yapıyorsun?
Ağaç yok ki orada.
Arkadaşlar bu arada e, ben bunları Minecraft'ta başlattım. Can, Cano'yu başlattım. Zaten Hasan yüklendi. Cano başkasını yüklemişti. Benimkini yüklemiyordu. Zorla yüklettim.
Bir sürü ağaç kıracağım ben. Hepsini kırılana kadar artık. Az kalmış zaten kırılmasına. Canım önemlisi var. Arkadaşlar kırılıyor ha. Balta nasıl arıyor?
Odun yok lan bu köyde.
E zaten köyün şeylerine git. Diğer taraflarına git.
Zaten arıyorum şu anda.
Baya büyük bir odun. Baya büyük bir ağaç gördüm ha. on altı, on yedi.
Ben evimi on iki on üç yediye yedi yapacağım.
Cano senin evini yaptım.
Adamsın. on dokuz tane ağaç var şu anda.
Tamam. Biraz daha kaz. Odun karalana kadar kaz.
Ne oldu?
Aha bugün valla ağa- ağaçlarım oldu iyi.
Şu an yirmi. Arkadaşlar ben de Ömer şu anda hastayız biraz.
Evet arkadaşlar onun için kusura bakmayın. Ee, şu anda ne yapacaktım ben? <laughs> İki merdiven. Dört merdiven oldu.
Ben şu an odun kasıyorum.
Yine kapı. Sonra merdiven indirdim.
Bayağı bir lazım olacak ya bende.
Kapılarını da kattım. Kapılarını da kattım. Şimdi eşya getir.
Şu an balta kırılacak. Az kaldı otuz yedi.
Kendime bir tane daha yapayım.
Bak bakır eşyalar şunlar bak gördün.
E, odun getir, odun getir.
Bir dakika şu tam kırılsın.
Oha.
Gördün mü? Bakır eşyalar. Bakırdan yapılıyor.
Aa kırıldı balta.
Gel.
Ben bal bakırdan balta yaptım kendime.
Ver. O odunları bana at.
Dur hoş anne.
Tamam.
Bayağı topladım ama ha. Şöyle yerim.
Ama daha da kır. Bekle ben sana bir tane daha balta yapayım, daha da kır.
Yok.
Çünkü çok lazım olacak odun.
Biliyorum biliyorum.
Biliyor musun ben size neden aynı ev yapmıyorum? Çünkü ben evimi büyük yaptım.
E biz de büyük yaptık.
Hı?
Kocaman.
Biz de büyük yaptık.
Öyle değil ben. Şimdi hani sadece tahta kullanıyorsunuz ya ondan dolayı dedim.
E şimdi
bir altmış dört, üç altmış dört.
ne?
Bunu aslında daha büyük yapsa daha iyi olur ya.
Gel. Gel. Gel.
Geliyorum. At bana. Alamadım.
Di
Of ya benim şarjım on
Tamamdır.
diğer evi ne?
iki oldu. on iki oldu şarjım.
Benimki de yirmi. Zaten aha birazdan bitiririz.
Yo yo ya yirmi dakika olsa yapar.
Tamam şu evi bitirdiğim, bu ev bittiğinde.
Bu abartmayak yine.
Niye?
Bayağı uzun sürsün belki.
Evet arkadaşlar şu anda Burada crafting
Yarım saatlik video çekiyorum.
Kum da var. Kum toplayayım bu arada.
Ne?
Kum.
Kum, ka, topla.
Birazdan ama biraz şimdi daha yok.
Topla cam, cam için topla aynen.
İşte bu yüzden diyorum. Önce biraz ağaç toplayayım. Bir yirmi tane.
Ben de merdiven yapıyorum.
yirmi ağaç daha topluyorum ben. yirmi.
Ben de üst kat için merdiven yapıyorum.
Aa düştüm. Canım bayağı azaldı.
Merdiven yaptım üst kat için.
Tamam.
Kend...
Oha bak. Ne lan Cano. Bak bir, bir büyük maden buldum.
O, o, oraya girme sakın. Bir daha çıkılmıyor.
Sen girdin?
He.
Ama çıkabilir. Işınlayabilirim onu.
He yani.
Ama yok yok ama hile kullanmış oluruz bak.
Aynen. Şey Cano.
He.
Şey yapmalıyız ha. Ee, git şey yap. İsmi neydi?
Biz Lazali gibi hile kullanmıyoruz.
Heh, git. Git şey yap. Ee, git köylerin evinden meşale çal.
Tamam.
Çünkü kendi evimize katacağız. Bizim evimiz karanlık olacak.
Can, pencereyi açsana.
İşte e, şey yok.
Ne? Kum.
Canım kumla kaz. Kum.
Kum zaten bir yanında var ama.
Kum bana şey vermen lazım.
Ne?
Zira kazma kürek.
Yani elinle kaz. on tane yirmi tane falan kaz yeter. on tane yirmi tane yeter.
Bir dakika.
Zaten cam çok kolay yapılıyor. Bir tane kum, bir tane cam.
Şuradan meşale. meşale. Bir dakika şuradan fırın alıyorum iki tane.
Tamam.
Tamam.
Ben şimdi evimin ilk önce yapısını yapacağım.
Ben demir de alıyorum.
Şurası çok güzel düzlük de köye biraz uzak ya. Olur ya, ya ben orman ormanda yapacağım bunu. Güzel olsun.
Şu evin içinde var mı?
Şimdi
Meşale. Oo.
bir,
Bir sürü alama ha. Bir tane iki tane değil yani.
Zaten o.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Arkadaşlar ilk video dün attım. on dört görüntüleme sekiz beğeni gelmiş.
Ömer şunları da alıyorum ben.
Ne?
Evin üstüne var.
Bir de bazı yani bir kişi ben yani bir tane Cano yazmış diye video gelsin diye. Diğerini başka bir yazmış. Cano şey getir. Odun.
Odun getiriyorum bir dakika.
Odun. Odun ihtiyacı var bir sürü. Bir sürü getir. Ne? Gel. Arkadaşlar ışınlıyorum. Yani ilk bölüm böyle olabilir. Ama ikinci bölüm, üçüncü bölüm hiç ışınlama olmayacak.
Evet arkadaşlar şu anlık zorlanıyoruz biraz.
Alıştır, alıştırma.
Şu anda biraz zorlanıyoruz böyle.
Sen bunu, bunu topluyorum. Ya bir dakika.
Git biraz daha odun kır.
Ya bir dakika ama. Kum da toplayacağım daha.
Ya, önce odun kır, sonra kumu kırarsın.
Bana bir tane kürek yap. Ama bana kürek yap bir tane.
Tüm demirler gitti.
Ee,
He? Şöyle yap. Sen şöyle yap. E, taşla yap şeyle. Gel bana şeyi ver. Neredesin? Gel yanıma.
niye vereyim?
Bana balta ver. Ben gideceğim odun kırmaya.
Tamam. Bir dakika geliyorum. Aa düştüm.
Neredesin sen? Bana donmuşsun.
Ne oldu bende? Bir dakika.
Arkadaşlar iki dakika geliyorum.
İnternet yavaşladı.
İnternetim kesildi benim, bir dakika. Bir geldi.
Hasan annen çağırıyor.
Arkadaşlar bir kişi ayrılıyor yanımızdan.
Sekiz gitti.
Çıktı ondan.
Tekrar gidiyor.
Ben evimin temelini birazcık kazdım. Biraz kaldı.
Ben evimizi yapmış.
Hayır. Lazım oldu. Gelişmez. Diyelim üç. Hemen şimdi bugün gelsin.
Ah. Arkadaşlar bir arkadaşımız gitti.
Evet arkadaşlar acıkmıştım, yemeğimi yedim. Şu anda ben odun yapacağım.
Ama benim internetim gitti ya.
Gelir şimdi.
Diyor çok oyunculuğu oyuna bağlanıyor. Evet merdiven doğru.
Bir kapımız var. Bir kapı şu anlık bir kapı ne yapacağız? Yarın iki kapı olacak.
Direkt şeyler kısmı bak.
Ne? Yok ki.
Verdim ya sana. Bir verecektim tam gitti değil mi?
Hayır.
O zaman niye girmiyoruz? Ne? Ben de yemek yemeye gideceğim o zaman. Video bence sonlansın.
Arkadaşlar bu video burada sona erdi. Çünkü arkadaşlarımın ikisi de gitti. Diğer videoda evimizi tamamlarız. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Bye.